Şimdi bu bizim filozof Tayyip e, ilk çıktığı zaman parmağını göstermişti. Benim bu yüzükten başka hiçbir şeyim yok. Bir gün duyarsanız, bir gün duyarsanız Tayyip zengin olmuş, bilin ki Tayyip hırsızlık yapıyor demişti.
Yok, o, o yüzük olayı gerçek değil. Ha, o doğru ama. Ha.
Ve aradan yıllar sonra dedi ki e, gariban yok fakir çalmasını beceremediği için fakirdir. Ve hırsızlığı çalmayı meşrulaştırdı. Bizim Tayyip filozof bunu derken ve bir e, Fransız düşünür de diyor ki hırsıza hırsızsın deyip haddini bildirmezsen o da gelir sana edebiyat dersi verir, ahlak dersi verir. Biz de buradan ona söylüyoruz ki sen hırsızsın. Ne din kaldı, ne eğitim kaldı. Bakın burada bu kadar genç var. Adam akıllı hangi birimiz o?
Şimdi az önce söylediklerini yayınlayalım mı? Tamam, ona göre bak sonra şey olmasın.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Sonra
Yok, hiç problem değil, hiç problem değil. Bakın burada şu anki burada arkadaşların yüzde altmışı yetmişi genç, hep liseli, bizim gibi genç arkadaşlar. Krediyi nasıl ödeyeceğiz, K Y K'yı, yurt parasını nasıl ödeyeceğiz diye düşünürken biz okuyamıyoruz ki. Aslında köreltiyorlar.
şükretmiyorsunuz diyorlar, nankörsünüz diyorlar.
Heh, şükret. Ya abi çok özür dilerim, bir bölmeyin.
Şükür bir şey söyleyeyim. Bak sen çok mantıklı konuştun.
Çok özür dilerim hepinizden.
Bir şey söyleyeyim.
Hepsini söyleyeceğim.
Şükür, şükür kime yapılır?
Kurban olayım bak.
Allah'a yapılır. Şükürü ben baştakilere yapmıyorum kardeşim. Bunlar diyor bize şükür edersiniz.
Şimdi abi şükredin diyorlar diyorlar ama ben neye şükredeceğim? üç bin lira mı? Kendisi alıyor doksan bin lira. Maaşı yetmiş bin liraydı. Hiç kimseye sormadan bir ay içinde doksan bin liraya çıkardı kendisi.
Ya kardeşim bak yanlışım var. O doksan alsın, ben üç alayım.
Hayır hayır. Ya ben oy veriyorum.
Şükürün ayrı.
Ben adamı seçeceğim.
Şükür ayrı.
Adam alacak doksan milyar maaş. Ben alacağım üç bin lira.
Kişiliğe göre şükür.
Adam ne diyor?
Yani mantığınıza uyuyor mu?
Adam Allah'a şükret demiyor, anlamadınız burayı. Bak adam diyor ki bize şükredin, bize bize.
Mantığınıza uyuyor mu? Yani neye şükredeceğim ben?
Benim şükrüm Allah'adır.
Neye şükredeceğim ben?
Adam
Bir gün bir akşam ansızın bir baskın yersiniz, tutuklanırsınız. Bunu yani haksız bir şekilde tutuklandığınız zaman bunu gösterecek ne bir gazete var, ne bir kanal var, hiçbir şey yok. Polisin, emniyetin görevi halkı korumak, iktidarı ya da hükümetleri değil. Devlet demek AK Parti demek değil, bir parti ya da H D P ya da C H P demek değil. Hükümet ayrı bir şeydir, devlet ayrı bir şeydir. Hükümeti sorguluyoruz, adam sanki devlete küfrediyoruz ya. Seni hainlikle şey yapıyor.
Bize de aynı şey yapıyorlar.
Ya, yani eleştirmek lazım ya.